Road to Zico'nun önceki bölümünde. İki tane seksen dört çarpı iki paketi açtım. Bizde De Jong var ya. Neyse bir tane daha yapacağız da. Süper var. Güzel alırım. Ya bu sene daha önce pek oynamadığım draft moduna girdim. Allah. İnanılmaz bir draft kadrosu oldu. Gullit. Oğlum bu nasıl bir kart lan? Güzel bir paket ver. Jumbo nadir oyuncu. Jumbo nadir oyuncu. Eusebio. Huu, kaleci oynatıyor. Uyanık bu. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı şekilde Footcoin'lerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Road to Zico'nun yeni bölümünden herkese selam. Bu videoda inanılmaz fazla paket olacak. Paketlere doyacaksınız ve paketlerden iyi oyuncular çıktığını söyleyebilirim. Daha fazla spoiler vermeyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Centurion Upgrade paketleri gelmişti. Bunlardan yüz tane yaparsanız en sonunda yüz K'lık paket veriyordu. Bunun yanı sıra her on paketi açtığınızda da onlara ait paketler veriyordu. seksen üç üç, seksen üç iki falan o tarz paketler vardı. Ben bu paketleri ekstra coin harcamadan bitirdim. Nasıl yaptığımı birazdan göstereceğim. iki tane de hero paketim olacak. Elite Division ödüllerim olacak. Bayağı bir şey var. O yüzden arkanıza yaslanın ve şovun tadını çıkarın. Şimdi videoya geçelim. Paketlerden neler çıkmış? Nasıl bir metot izlemişim? Hep birlikte görelim. Evet, Elite birinci derece. Dün birazcık gözyaşları sel oldu ama siz görmediniz. Arkadaşlar ben yine satılamaz alacağım. Çünkü üç milyon coin'lik Mbappe çıkardıktan sonra da iki nokta sekiz milyon olsun. Satılabilir almak birazcık bana ya gereksiz geliyor demek yanlış olur da ben eğer o Mbappe'yi çıkarmamış olsaydım şu an satılabilir gidiyorduk. Eminim ben satılamaz almışım yine ama çaktırma. Çok bir şey gelecekmişçesine umutlandırılıyoruz ama iki açıyorum arkadaşlar. E, açtım ben. Beklediğimden daha iyi. Ben iki tane seksen dört bekliyordum. Bir tane seksen dört, biri seksen altı geldi. Tifo'muzu da alalım beyler. Yani bu tamamen skandal. Rivals üçgenler yerleştirmesi. İkinci klasmandasın. Özel kart gelemiyor zaten herhalde. Bize gelemiyor. İspanya Putellas. İspanya M D O e, Rod seksen dört. Burada galiba en iyisi Iwobi duyduğum kadarıyla. Bir de bu orta sahada oynayabiliyor galiba değil mi? M O da oynayabiliyor. Buradaki en mantıklı tercih Iwobi olacak galiba. Burada Axel Witsel de var. Kralı severiz. Düşük orta. Stoper M O. Oo, aslında Axel Witsel de fena değil de. Ya, Aerial threat istemiyorum abi. Hava hava dominasyonu istemiyorum ben ya. Bir de şeye bakalım. Karsor. üç üç orta orta sağ bek sağ orta sağ. Maşallah var. Orta var bunda. Evet güzelmiş. Siz kimi alacaksınız? Modric kaleci. Liva. İngiltere. Sağ bek Walker. Sol, sol kanat. Ah. Foden. Foden'ın özel kartı gelirse fena olmayabilir. Ama daha var onun gelmesine. Almanya. Meo. Toni Kroos. İlkay Gündoğan. Duble walkout mu değildir. Bu kartı dün o kadar çok geldi ki ikon zannettik artık. Basıyorum. İngiltere. M D O. Declan Rice seksen beş. Bayağı iyi geldi. Yorumsuz beyler. Konuşmama hakkımı kullanıyorum. Başka S B C gelecek mi bugün ya? Aha bir tane gelmiş gelmiş. Satılamaz mega. Evet seksen dört duble. Ben bu hata yapıyorum ki sen bu hatayı yapma diye. Hey, aha aha aha. Ya inform bu ya. Evet mega paketi açıyorum ilk. Fransa. Sol bek. Baça. Baça.
Baça, Baça, Baça seksen altı. seksen altı. Bir tane daha yapıyoruz. Anlaşıldı. Bir tane daha yapıyoruz. Bir tane gölge. Oo, başka daha ne isteyeyim? Daha ne isteyebilirim ki? İtalya. Kaleci Donnarumma. Donnarumma seksen. Duble walkout. Duble. Bende Donnarumma var zaten. Oo, Donnarumma'yı da basacağız. Süper oldu bak, bu güzel. seksen beş seksen yedi. Süper. Herhangi basmam gereken biri yok değil mi? Bas. Şu ön izleme paketinden üç yüz altmış beş gün her günü girsek bir kere her gün bir yılda toplam üç yüz altmış beş tane paket açıyoruz. Ama hiçbir zaman bir şey çıkaramayacakmışız gibi geliyor. Almanya. M D O. Kimi? E tamam Vin abi, alırım ben bunu. Kaç kaya gidiyor kimi? Tamam ben şu paketi bir satın alayım da. Satın al. Paketi satın al. Sözleşmeyi okudunuz. Açalım artık, daha fazla bekletmeyelim seksen dört çarpı ikimize. Hansen. Putellas. M D O. Rodri. Abi seksen dört geldi ya. En azından kimiğimi aldım beyler. Fransa M D O. Kante baba. Nice. Kante baba seksen altı. dokuzda ne gelecek birazdan bilmiyorum ama bayağı bir folder'ımız var. Evet seksen dört çarpı iki. Ufuk Reis'e gelsin. Bize Call of Duty hesabını açtı. Ufuk Reis'e bir selam göndermeyi unutmayın. seksen dokuz. Helal be. Bir de arkasında Kyle Llorente bir de Ufuk Reis. Evet promo zamanı. Ufuk Reis sendeyiz bugün. Doğrudur yani, gerçekler acıdır. Arjantin. O F. Messi! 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 Ufuk Reis Messi! Ufuk Reis Messi! Bu adam neyin nesi Ufuk Reis? Tencereyi sıyırdık. Sonuna kadar, en son pakete kadar yaptık. Bu bir başarı öyküsüdür. Sen ne diyorsun ya? Ulan yapsam mı yapmasam mı diye ikilemde kalırken Gold geldi. Bir anda beklenmedik anda geldi. Yine şans diyecekler olabilir. Arkadaşlar şansımı kendim yarattım. Bu sefer sonuna kadar bu paketi yap, bırak, yapmayacağım dedim ama yaptım. Başka bir seviye arkadaşlar. Başka bir seviye. Bu gördüğünüz paketlerin hepsini perşembe akşamı yayında açtım. Birazdan göreceğiniz paketleri de dün gece açtım. Daha öncesinde ben yirmi tane Centurion upgrade paketi yapmıştım. Yayında böyle arada canım sıkıldığı zaman upgrade yapıyordum. yüz tanesini yapmamız için grind gerekiyordu ve bu grind'da bize yardımcı olabilecek en büyük kişilerden biri de S B C Sami oldu. S B C Sami'yi tanımıyorsanız adı üstünde zaten S B C Sami. Yayınlar yapıyor ve sorularınız varsa oyunla alakalı özellikle market ve paketlerle ilgili onu sorabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında mevcut. Yaklaşık sekiz dokuz saat süren bronz paket metodu ile bronzlardan gümüşe, gümüşlerden altınlara uzanan bir macera ile seksen tane Centurion Upgrade paketi yaptı ve ben bu paketlerin hepsini tekte açtım. En iyi olanları göreceksiniz zaten. iki tane hero paketim var. İzlemeye devam edin ve bakın bakalım kimleri çıkarmışım. üç tane nadir, altmış sekiz tane paket var. Elbet bir şey çıkaracağımızı düşünüyorum. Yani elbet çıkacaktır herhalde. Bir tane promo kartı gelse. Şuradan Zico geldiğini düşünsene. Her şey değişiyor. Sağ orta Mahrez seksen, seksen altı walkout bir de. Mahrez seksen altı mı? Süper lan. İngiltere sağ bek. İngiltere sağ bek Kyle Walker. Allah'ım sonunda Kyle Walker. İnanamıyorum sonunda Kyle Walker. İnanamıyorum Kyle Walker. Bu zamanın gelmesini çok bekliyordum. Fiyatı düşmüş olabilir. Ama sonunda Kyle Walker çıkardım ben de. Aman Allah'ım seksenlere düşsün. Umurumda değil. Sonunda artık Kyle Walker'ım var. Satılamaz.
Kim bu? O F. Mane seksen altı, bir tane daha çok iyi atıyor lan paket. Oğlum bayağı iyi atıyor lan. seksen altı attı şimdi de. Demin de seksen altı atmıştı. Mahrez çıkardık. Mane çıkardık. Ondan önce Kyle Walker çıkardık. İnanılmaz iyi atıyor. Süper. İspanya. M O. Putellas değildir herhalde ya. Barcelona. Uuu. O Putellas bir gün gelecek abi. O Putellas bana bir gün gelirse yanında da Hansen'i göreceksin. Kim bu? Santrafor. Manchester City. He tamam tamam kadın. Ş- e, ismi Shaw, di Shaw diyeceğim ama. Shaw, evet Shaw. seksen beş galiba. Süper. seksen beş harika. Bu paketleri yapmanın diğer bir güzel yanı da tekrardan paket açma imkanı yaratıyor sana. Bu metodu yapmaya devam ederek de yüz tane Centurion yükseltme paketine ulaşmak pek de imkansız değildi. Devam ediyoruz. Almanya. Bir tane daha Almanya. M O. Almanya M O. Real Madrid Toni Kroos seksen altı rating. Harika. İkon S B C için dolduruyoruz kulübü. Yoksa Bellingham mı yapacağım? Hayır hayır, Bellingham yapmam. Bir tane promo kart gelmedi. Arjantin. Santrafor. Lautaro verirsen Lautaro bende var. Evet, İkon S B C'nin ilkini bit İkon S B C diyorum. Hero'nun ilkini bitiriyoruz arkadaşlar. Hero'nun ilkini bitireceğiz. Var mı? Hayır, yokmuş. İyi, daha iyi, daha iyi. En sona saklarız. Daha iyi olur bizim için. Haydi haydi haydi. Portekiz. Stoper Pepe. Manchester City. Ruben Dias seksen sekiz. seksen dokuzdur belki de. seksen dokuz bile olabilir. seksen dokuz Ruben Dias. Yani o kadar çok fodder geldi ki çok iyi geldi. İnanılmaz iyi geliyor. Yani arada atıyor. Belki her zaman atmıyor ama geldiği zaman da yani S B C değeri çok yüksek abi. seksen dokuz rating şakası yok yani. Evet. İngiltere. Sakın sağ bek ver. M D O. İngiltere M D O. Ee, kaç rating? Bana rating ile gel. Val seksen üç olması lazım. seksen. Oo, seksen beşmiş. Almanya. M D O. Almanya stoper. Ya sakın bir daha Hummels verme. Real Madrid. Rüdiger. Rüdiger. Rüdiger geldi. İnanılmaz iyi. Rüdiger. Kaç K'ya gidiyor hala? Abi Rüdiger'i ben hiç, hani hiç beklemiyorsun ya geleceğini. Rüdiger'in fiyatına bakıyorum. Ne? on sekiz K'ya düşmüş Rüdiger. Ben en son ne zaman baktım ya? seksen beş rating fodder'ına dönüşecek. seksen dokuz olmuşuz. on bir tane kaldı. Yani buradakilerle yapabilir miyiz on bir taneyi? Zor gibi ama olabildiğince çıkacak gibi. Evet, doksana geldik arkadaşlar şu an an itibariyle. Sakın sağ bek verme. Bir tane daha Kyle Walker istemiyorum. Artık Kyle Walker istemiyorum. Bendeki yüzsüzlük seviyesi. <laughs> Kyle Walker çıkardıktan sonra harbi çok garip ya. Hiç hiç zaman çıkmayacak diye geliyordu. Hissediyordum yani. Fransa. Stoper. Varan verme. Varan var bende. Inter. Güzel. Pavard. Farklı kartlar gelsin abi. Varan var zaten bende, satılamaz. seksen üç Rafa. Pavard. Gönderiyorum. Kulüpte adam yok çünkü. Evet. Hero'muz hazır. Üst düzey e, bu Centurion yüz tane bitirmek için. Ondan da yüz kaldı paket alacağız. Bunu en son açacağım. Yanlışlıkla açmayayım bunu. Mendy. O F. Bir tane daha Mane. Bununla neyi yapıyoruz? Bu duplicate olması lazım. seksen altı, seksen beş değil seksen altı. Bununla. Aa, Team of the Week de varmış. Team of the Week yapalım. Team of the Week. Gel bakalım buraya. Stoper bu arada. Bek şey değil. Sağ bek değil. Lawrence değil. Bu Canon. Aa, doksanlık ödül almamışım. seksen dört iki. Tamam, bunu da alalım. Evet, bu paketle beraber yüz tane Centurion paketi upgrade bitmiş oluyor. M O O Dani Olmo. Dani Olmo. Centurion yükseltme yüz tane dile kolay. Oo, seksen çarpı onu da açacağız. Şu seksen çarpı onu bir açalım, merak ettim ben ne geleceğini.
E bundan walkout bile gelmeyebilir yani. Kaleci. Mendy. seksen iki Mendy mi? seksen beş Onana. seksen beş Onana bende var galiba. seksen beş Onana. E çünkü çok fazla kart var. seksen dört Lukaku. seksen beş. Gönderiyorum bunda. seksen üç rating kadro. Team of the Week paketi açacağız. Team of the Week paketinde Player Pick galiba değil mi? Player Pick olduğu için yani bayağı bir paket açmamı da sağladı. Diğer paketleri yapmamı sağladı diyebilirim. Oha, aydınlandım. Havaya bak. Hadi be, Nketiah geldi. Otamendi, Nketiah. Nketiah'yı alıyorum. Arkadaşlar artık baba paketlerdeyiz. Küçük elektrum satılabilir. Önce bunu açacağım. yüz K'lık paketi en son açmayı planlıyorum. Türkiye Hakan Çal... Sağ bek yapma be. seksen üç, seksen dört çarpı iki. Bunu açacağım. seksen dört çarpı iki. Hadi oğlum walkout ver bari. İngiltere. Stoper. İngiltere stoper. seksen beş. Bright'ı basmamız gerekecek ya. Yoksa bastık mı Bright'ı? Basmamışızdır abi Bright'ı. Aa, basmışız. Güzel. seksen beş seksen dört. İngiltere. Ulan ne İngiltere, İngiltere sağ bek. Kyle Walker verme. Trent. Trent bende var mı? seksen altı rating. Evet, bunu da gönderiyorum. Trent seksen dörde bas. Biraz fazla mı verdik? Anlamadım ki. Fazla vermiş olabilirim ama. Abi Lozano geldi ya. Aa, yapma be. Ulan ikon zannettim. Yine ikon zannettim. Evet, seksen üç çarpı üç bir tane daha. Hala promo kartı alamamak. Handanovic mi? Aa, Lo Lobotka mı? Lobotka mı? Bir Lobotka olması lazım. Yalnız bu paketten seksen dört ya da seksen beş kaç? Abi paketten seksen dört alıyorum. seksen üç çarpı üçten seksen dördü geçemedik galiba lan. Evet, yüz K'lık paket ve sonrasında hero paketi. Hadi. yüz K'lık paket açtım. Stoper. Abi Dudek mi? Kim bu ya? Paris Saint Germain. Yani yüz K'lık paketten verdiğine bak. seksen dört. yüz K'lık paketten seksen dört atıyor. En azından kulübe adam doldu. O açıdan bakıyoruz. Adam gelmese bile. İlkini açıyorum. İlkinden kötü çıkarsa şayet bundan iyi bir şey gelirse çok iyi olur. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hadi. Bundan sonra bir tane daha açacağız zaten. Hadi. Brolin güzel. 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 Brolin. Brolin iyidir. İlki çok iyi. Bak ilki gerçekten çok iyi. E, yani Freddie Ljungberg de gelebilirdi. Brolin geldi. Brolin geldi. seksen yedi rating. üç zayıf ayağı var. Yüksek yüksek. Mevkileri güzel. iki yüz K abi. Gayet iyi yani. Win. Gayet win yani. seksen beş rating kartı da tamam. Gönderiyorum seni de. Bir tane daha hero'muz bitti. Evet, son paket. Bastım. Hadi oğlum ya. Hadi. Fil dişi. Kötü tabi. Rui Costa kötü. Evet, videonun sonuna geldik. Bütün paketleri açtım. Hero'lar dahil. Onun dışında Centurion yüz tane upgrade paketlerini de açtım. Eğer vaktiniz varsa bronzdan gümüşe, gümüşten altına yükseltmeleri yapıp nasıl yapacağınızı biliyorsanız bu metodu kullanabilirsiniz. Zarar etmeden bunları yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yukarıda coin'im az gözüküyor olabilir. Bunun sebebi de Dzeko'ları, inform kartları ve birkaç tane kartı al sat yapıyorduk. Ufak bir kar edebilmek adına aklınızda olsun. Siz bu videoyu izlerken ben bu akşam yayında olacağım. Kafamda inanılmaz bir kadro kurdum. Kesinlikle yayına gelmeyi unutmayın Beşiktaş maçından sonra. kırk tane hero paketi açtım. Videoyu yukarıdaki karttan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.